Merhaba arkadaşlar. Ben Purda Games'ten Çağrı. Bugün sizlere Counter haftasında olduğumuz için Counter'la ilgili şeyleri tanıtacağım. Ya ilk başta eksiği açalım da ne olur ne olmaz. Bu Counter ve bu programı indirme linkini alttan vereceğim size. Zaten hepsi bir aynı sitede. Ha, bunun geldiğine bakmayın. Aslında bu iyi bir kişidir de. Böyle deyip duruyor. Tamam. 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 Geldi. Geri gitti. Şuradan fit şey diyoruz. Şurada Open ayarlarında size göstereceğim bir yer var. Player name var. Buraya isteyen istediği ismi yazabilir. Keyboard. Eğer bilgisayarınızda bir şey olursa use default ok deyip ve ok deyip devam edebilirsiniz. Ben is team'a gireceğim. Orası boştu az önce çünkü. Ben boş yer tanıtacağım size. İlk baş kilit çekmeden öğreteceğim. Mesela kendinizi direkt öldürmeyi. Tamam. Şu kapsülün üstüne bir tuş var. Orada kaç kişi olduğunuzu görebilirsiniz. Onun üstünde E'ye benzer bir tuş var. Oraya basıp kill 2L ile yazıp basarsınız. Kendinizi öldürürsünüz. Öldüğünüzde puanınız bir aşağı düşer. Onun için eğer onu sıfırlamak isterseniz Y'ye basıp nokta reset. Gördüğünüz gibi sıfırlandı. Y nokta M yazarsınız. Dur olmadı. Y nokta M. Orada da üstte kaç kişi öldürdüğünüzü gösterir. Şu alttaki JB. Şu pompalardan seslerinizi seçebilirsiniz. Ben pompayı alacağım. Aynı yerden başka serverlere girebilirsiniz. Tek bu değil. Dust 2 var. Dust 2 kimse yokmuş herhalde. Çünkü giremedik. Bazı serverlere girerken şarkılar çıkar. Onlar sizin sorunuz değildir. Onlar farklı serverlerde adminler veya server kurucular yapar. Her girişinizde böyle bir yer çıkacak. Yüklendiği anlamına gelen. Herhalde bu serverde müzik yok. Direkt giriyor. Ya da server bozuk. Size bir tavsiyem var. Eğer bir tane bozuk server görürseniz yazı gelecek. Arka arkaya açmayın çünkü server ya da serverinizin bozulabilir.
Biz hangiyiz? Bazen girdiğinizde adamlar direkt kendileri yerleştiriyorlar. Şu an biz CT'yiz. Ha, program gerekliymiş. Ondan dolayı Ice Tower girersek olmaz. Alttaki büyük işleme girelim. Bu hafta Counter haftası olduğu için videoları çekeceğim bununla ilgili. Server kurmayı göstereceğim. Genel bakış olacak bu videonun adı. Bu videoyu da ya nasıl desem, bu oyunu indirme linkini de vereceğim size. Y'ye basıp adamlarla konuşabilirsiniz. Ben adam AFK yazdım. AFK demek mesela nasıl anlatsam, yani oynamıyor demek oyunda. Donmuş demek. B8 2, B8 4, B1 4 ve ÖÇ ÖÇ. Mermileri doldurmak istiyorsanız ÖÇ ile Ö ve Ç'ye basın. 4. Böyle bazen size bomba atıyorlar. Adamlar şu an bomba kurdu. Onu işaret ediyor. Öldüm. Öldüğünüzde Y nokta reset ya da Y nokta M. M yazdık. Y nokta M. Heh. Oyun resetlendi. Olmadı. Geçti zaman. Gene öldük. Mesela burada kill yapabilirsiniz. Gösterdiğim gibi.
B'ye basarak silahları seçebilirsiniz. Ö, Ç ile de az önce dediğim gibi mermileri doldurup 1, 2, 3 ile silahlarınızı değiştirebilirsiniz. M ile de takım değiştirebilirsiniz. Şu an biz CT'yiz. CT'ye basıp aynı şekilde hiçbir şey olmaz. Adamınızı değiştirirsiniz. Ya da aynı adam yaparsınız. Teröriste girebiliriz. Ama teröriste girerken kendimiz ölür. Ve teröriste geçeriz. Hep teröriste kalmayız. Çıkmak için de kısa bir yol. Tab'ın üstündeki ne basıp E'ye quit ve enter olmadı. K, Q yazdığınız zaten çıkar. Böyle çıkar direkt. Ve bu arada Counter haftanız kutlu olsun. Gelecek videoda görüşmek üzere.